İrem Yavuz o bilgilerle bizi bekliyor. İrem.
Aralık ayının ilk günündeyiz. Mevsim sonbahardan kışa döndü. Bugün son gününü yaşadığımız haftada ise yurdun birçok noktasında yağışlar etkiliydi. Karadeniz üzerinden gelen yağışlı sistem yurt genelinde sıcaklıkları mevsim normallerinin altına inmişti. Öyle ki yurdun birçok noktasında kar manzaraları vardı. Bugün ise yurdun birçok noktasında sis ve pus hadisesi etkili oluyor. Bizim de şu anda içinde bulunduğumuz Ankara'da, başkentte sabah saatlerinde sis ve pus hadisesi etkili oldu. Öyle ki görüş mesafesi 50 metrenin altına düştü. Trafikte kontrollü geçişler vardı. D100 karayolunun Bolu Dağı geçişinde ise sis ulaşımı oldukça zorlaştırdı. Bugün meteorolojinin 4 il içinse sarı kodlu uyarısı vardı. Hangi illerdi bunlar bakacak olursak Aydın, Manisa, İzmir ve Muğla'da meteorolojinin kuvvetli yağış uyarısı var bugün için. Ani sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olmakta da fayda var. Marmara ve Ege'de ise fırtına beklentisi var. Rüzgar Marmara bölgesinde ve Ege'de kuzeyli yönlerden esecek. 6 ila 8 kuvvetinde esecek rüzgarın fırtına şeklinde eseceği ve pazartesi günü ise etkisini kaybetmesi bekleniyor. Yurt genelindeki hava sıcaklıklarına bakacak olursak batı illerinde sıcaklıklar mevsim normallerinde seyredecek. İç ve doğu bölgelerde ise sıcaklıklar mevsim normallerinin altında yer alacak. İç bölgelerde buzlanma ve don olayına, sis ve pus hadisesine karşı dikkatli olunması yönünde de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısı var. Ve son olarak 3 büyük ile bakacak olursak İstanbul'da 3 gün boyunca aralıklı yağmur etkili olacak. Ankara'da salı akşam saatlerinden itibaren çarşamba günü de dahil olmak üzere yağmur etkisini sürdürecek. İzmir'de ise pazartesi ve salı günü gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size merkeze bırakalım.